Her insanda aynı nefis mi var?
Evet, benzer tabii. Yani aşağı yukarı benzer. Yani egoist düşünceleri ifade eden sistem. Egoist yapı. Yani bütün insanlarda vardır. Ama ruh, vicdan bunu düzenler, egoist yapıya müsaade etmez. Nefsi hizaya girer. Yani nefsi mutmainne derler. Yani mutmain olmuş nefis. Ey mutmain olmuş nefis. Şeytan Allah'a sığınırım. Sen Allah'tan razı olmuş olarak, Allah da senden razı olmuş olarak cennetime gir, salih kullarım arasına karış diye Kur'an ayeti var biliyorsunuz. Dolayısıyla nefis mutmain hale geldiğinde, dengelendiğinde vicdanın kontrolüne girdi demektir. Yani ne aşağıya gitmesine müsaade eder vicdan, ne yukarı çıkmasına müsaade eder. Sırat-ı müstakim, dümdüz gitmesini sağlar.